TEKİRDAĞın Çerkezköy ilçesine bağlı Veliköy beldesinde 5 gündür kendisinden haber alınamayan Alzheimer hastası 73 yaşındaki Halit Albayrak bir su kuyusunun yanındaki çukurda yaralı olarak bulundu. Elinde fener olan Albayrak'ın gece yolunu kaybettiği ve karanlıkta çukura düştüğü tahmin ediliyor. Veliköy beldesinde tek başına yaşayan 73 yaşındaki Halit Albayrak 5 gün önce kızını ziyaret etmek için evden çıktı. Kendisinden bir daha haber alınamaması üzerine yakınları jandarma ekiplerine haber verdi. Bölgede yapılan aramalarda Albayrak'ın izine rastlanamadı. Tekirdağ'dan çağrılan İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nden iki ekibinde yaptığı arama çalışmalarında herhangi bir sonuç alınamadı.
Tamam annem. Tamam.
Tamam bak, ayakkabılar nerede görüyor musun?
Biraz aç, biraz aç. Yavaş yavaş.
Kafaya bir şey
Bir tane daha versene. Bir tane daha ver.
Ayaklarda herhangi bir şey yok da.
Yok, ayaklarda yok da.
Amca kaldırma başını koy.
Yaşlılık.
Amca dur bakalım, bırak şu elini. Dur. Amcacığım bir dur bakalım. Bırak amcam bana.
Yaşıyor zaten.
Böyle kalmış demek.